Oğlum neden bu kadar kötü oynuyorum şu an?
Oy!
Oha!
Yalnız şey
Of, nasıl bala vurdu ha?
bal değildi o, hileydi. Çünkü bak kafanın yarısı gözükse, bak kafanın yarısı gözükse ben derim ki adam beni gördü derim.
Nasıl yani kardeş? 14 10 saniye be.
Ona bile derim. Ama
Ah be!
<laughs>
oğlum niye gitmiyor bunlar?
Onu söyleyeyim.
Böyle sıkıntı işte. Abi neden yalan?
<laughs>
Baksana smoke'lar gitmiyor bu arada.
Ne atamıyorsun amına koyayım?
Ay smoke bu wallbang vurmaya devam ediyor yalnız bu adam. Abi smoke vurma bari.
Hı?
Ah be, yakındı 90.
Bu çocuk nerede peki? Onu söyle bari. Hilen var.
Ananı sikeyim. Aa! 4 vurdum.
Neyse, beraberlik en kötü, sıkıntı yok, alamaz.
Kaç canın var oğlum senin?
Oto çekmiş bir de.
Kaç canın var oğlum senin?
6 canım var da sen hiç vurmadın. Bu çocuk soydan ağzıma sıçtı smoke'tan.
4 vurmuşum. Evet. <laughs>
Of ya, refleksi görmeliydi.
Biraz kolaysın be kankam.
Ben biraz refleks attım orada ama neyse.
Ya kanka biraz kolay gibisin ya.
Kolay gibisin ya. Aynen.
Sen misin amına koyayım cidden?
Evet.
Kanka Rambust, Rambust gel Rambust.
Oo, işte sıkıştım.
Ay atamadık da o grenade'i.
Kanka sen çıkma oradan. Çıkma çıkma çıkma. Gir oraya. Dur ben giriyorum.
Al. Ben çıktım amına koyayım bak.
Bir şey yapma, bir şey yapma.
Yemin ederim bak bir daha yaparsınız bu işi.
<laughs> Abi normal vuruyoruz artık, inan kendine.
Lan duvarın içinden grenade atıyor adam. Duvarın içinden de grenade atıyor. Kanka.
Allah'ım ya. <laughs>
Oğlum iki duvar arkası nasıl vurdun peki? Onu açıkla bana bak. Kendin de gözükmüyordun bu.
<laughs> Dur lütfen, ilk ben gidebilir miyim? Ben hep öldürüyorum.
Tabii ki kanka.
Aa göte bak amına koyayım ya. Siz ne şımardınız lan? Aa kara gitmiş.
Hayal
Işınlanmış kara. Kara ışın.
<laughs> Çıkmayın, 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 çıkmayın.
Hadi bir el daha atalım. Ama biz adam gibi oynadık şimdi, bir şey yapmadık.
Aynen öyle.
Yok abi uğraşamam ya.
Neden yani?
Ben eğlencesine 40 yılın başı bak 40
Tamam valla. SVC
Vallahi gel.
yılın başı zaten şey giriyorum amına koyayım.
Hadi adam gibi SVÇ'si
kapatacağız.
CS giriyorum.
kapıyoruz. SVÇ'si kapıyoruz.
SVC kapatacağız söz.
Yok abi gelin Valorant
SVÇ'si kapıyoruz.
Söz.
girecekseniz girin.
Bana vurma, bana vurma, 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 vurma.
Gidelim bence.
Kanka adam beni vuruyor. Tamam bak restart atıyorum tek tek.
<sighs> Alt tarafı 2 15 tane duvardan vurdu beni bütün.
Ben SSC geliyorum amına koyayım ya. <laughs>
SSC tutuyor.
Oha, bug'a girdi oyun. Nereye geldim? Nasıl buradan çıkılıyor?
Oğlum uçmayın lan önümden.
Bug'a girdim, lütfen yardım et.
Ya bari oradan vurma ya. Abi yeter ya.
Ya harbiden.
Bug'a girdim, bug'a girdim.
Aynen kanka o T-Base'den bir şeye dokundu ve bug'a girdi amına koyayım.
Oha yani bir şey oldu.
Çocuk hilenin anasını sikti ya.
Bug'a girdim.
Yeter be.
Nasıl?
Göt. Aha. Soydan yapıştırdı. Soydan bıçı ananı.
Aa, bu ne, aimlock gibi. 73 vurdum.
Abi bu SSC yalnız daha isabet atıyor noskopu.
Sen de SSC.
Param yok çünkü benim
Yedi lan Soydan. Dur ben gideyim sen vurma. Soydan'ı vurma. Tek tek geldik ama.
Oo, Kenny S.
Ne olsa amına götüne girdim adamın. Adam vuruyor. Aa! Kenny S'miş.
Şey, o ne amına koyayım ya.
Aa!
Çok iyiydim ben. Ananı satayım. F3'e bastım yanlışlıkla.
Oğlum götümüze girmeyelim bak. Gerçekten uzaktan vuruşlar deneyelim. Belki tutar tutmaz mantığı.
Tutmazsa tuttururuz aslan.
Ona 5.
Ona <laughs> aynen.
Harbiden nasıl 10'a 5 lan? Hile açtınız.
Ne hilesi lan, ne hilesi söyle amına. Kanka git öl.
Yok işte baktan vur. Yarrağa bak. Götüme girme kanka ya. Götüme girme ya. Oo, helal olsun. Soydan senin nohatı alalım ya. Böyle bir vuruş olamaz. Ben hayat ömrümde görmedim böyle bir vuruş. Bu vuruş var ya.
Hayır. Hayır. Aha yedi lan.
Girmeyin götüme ya.
Yürüme harbiden Soydan yeter ya.
Abi. Oha, sen nasıl vuruyorsun öyle? Ama scope'tu bu ha.
Aynen bu.
Çocuk çok şanslı. Çocuk çok şanslı.
Aynen kanka. Dur.
Harbi diyorum bu çocuk çok şanslı.
Amına bir tane deneyeyim dedim kafasına gitti o da.
Çok yani easy.
Oy.
Lan bir round aldı lan, götüm mü kalktı lan?
Oy!
Ama bu çocuk. Neyse.
Oo!
Bari o tutmasın be. Aa, SSC alıyor tabii tutar lan. Gelin SSC kapışalım amına.
Oğlum yetki ver hani milleti susturabileyim atabileyim falan.
Oo.
Ya şanslısın ha, bacak yerin dua et.
Milleti susturabiliyim.
Şöyle oldu ay böyle.
Abi bana doğru geliyor bunlar.
<laughs> Günaydın amına koyayım.
Orospu çocuğu dibime girmiş ya. Oo!
Aga.
Oo! Ay, bir santimetre arayla vurdu.
Çok iyi en iyi ya. Çok iyi ya.
Aynen öyle, bir santimetre arayla vurdu Soydan.
Ben sana
Bak bu orospu çocuğu da yanıma gelecek.
sessizde
Gel gel gel.
Tamam. Kaç.
Ya neden
Soydan'ın taklidini yapayım mı? Tamam. Yani çok şanslı attım bunu. Bak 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 lan.
Ah be.
Oğlum 4 canım var lan. Ne grenade atıyor?
Gel bıç bıç, bir canı falan var Soydan.
Ananı bu ne ya?
Ben sana aşığım.
Oha ama ya. Beni vurmayın ya.
Tamam bak Soydan. İkimiz birlikte rushlamıyoruz. Askeri kurallara göre oynayacağız. Dur yanlış.
Abi ilk yönden kim gidiyor?
Askeri.
Bir dakika bir dakika. Yine restart attım. Yanlış bir şey aldım çünkü az önce. F4 ananı satayım, yine restart atmak zorundayım.
Yarrak.
Beyler F4'e basınca SSC alsın diye ilk başta SSC ve alacaklarımı alıyorum. O yüzden yani yanlışlıkla M4 aldım. F4'e basınca hep M4 alıyorum.
Ama o olmaz ya.
Ya abi grenade grenade'in yok mu?
Kim öldürdü?
Hayır hayır hayır, no scope, no scope.
Kaç vurdun, kaç vurdun?
No scope. 73.
Tamam. Lan önüme gelme lan.
Hı. Ananı
Ben de kör oldum. Ay ama orada benim çok büyük ihtimal.
ananın amı.
<laughs> Öyle olunca tek yiyorsun direkt. Kaç canım vardı?
100.
Arkadan vurdum, senin arkana geçtim.